Merhaba arkadaşlar, Galaksinin en iyi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bazı Minecraft dünyalarımdaki en sevdiğim yapıları ya da direkt en iyi gördüğüm yapıları sizlere göstereceğim. İlk dünyamız mesela yani. Bakın evim şöyle. Bu dünyada en çok beğendiğim yer ev değil tabii ki de. Çok basit bir ev çünkü burası. Şurası oldu. Evin alt kısmı. Bu dünyaların hepsini kendim yaptım bu arada. Şöyle burada dev bir deposu var. Evet, gayet mizahşörüm. Daha fazla böyle hayatta kalma harici değişik içerik isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve daha çok böyle video için like atıp abone olabilirsiniz. Büyük ihtimalle bu video çok kısa olacak ama yine de güzel bir iş çıkartmaya çalışacağım. Şöyle iksir standları. Burada hileyle yaptığım farmın yemekleri duruyor. Buralarda köylüler var. Burada çalışmayan bir iksir farmımız var. Böyle buraya ray çekmiştim. Sebebi ise şuralara köylü getirmek. Her şeyi game mode'dan aldım fakat köylüleri köyden kaçırdım. Şurada o hileyle yaptığım farmım var. Az önce bahsettiğim. Bakın. Göstereyim. Almışızdır büyük ihtimalle çoğunu. Evet. Almasam bile burada duruyor zaten. Buralarda tarlamız var. Burada koyun yünü farmımız var. Burada buğday farmı. Burada havada uçan ağaçlar var. Burada dev bir T binası var. Ondan sonra köydeki birkaç tane farmımı göstereyim size diyeceğim. Fakat <laughs> şanslar yüklenmiyor. Dünyanın boyutu bir gigabayt bu arada. O yüzden bu kadar yavaş yükleniyor. Başka göstermediğim yer kaldı mı? Aynen ya, bir farm kaldı köydeki. Onları göstereyim. Ben sonraki dünyaya geçeriz. Yüklenirse çok mutlu olacağım. <laughs> Burada koordinatımıza bakın. yirmi altı bin yüz kırk altı yetmiş bir üç yüz doksan yedi. Bayağı doğma noktasından oldukça uzağız.
Yapı tanı- tanıtımından daha çok dünya tanıtımı gibi oldu. Orası yüklenene kadar buraya bakalım bak. Burada nakarat meyvelerinin farmı var. Burada Nether portalı ve End portalı var. Kesinlikle bunu kendim buldum arkadaşlar. Kesinlikle Game Mode'dan almadım. Burada atlarımın olması gerekiyor ama onlar da yüklenmemiş anlaşılan. Neyse ya, zaten <laughs> o farmlarda kayda değer bir şey yoktu. Görmek görmemiz gereken önemli bir şey yoktu. Neyse, sonraki dünyaya geçelim hemen. Tamam, ikinci dünyamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dünyamız Tırreks. Burada arkadaşımın kuşunun mezarı var. Burada köpeklerimiz var. Burada da birkaç kişinin yaşadığı ev var. Şöyle göstereyim. Sandıkların içini göstermeme gerek yok. Sonuçta yapıya dahil değil içindeki eşyalar. Burada bir tane daha mezar var. Burada tarım arazimiz var. Çiftliklerimiz var. Hayvan çiftlikleri. Ondan sonra buranın deposunu göstereceğim size. Burası. Burada <laughs> arkadaşımın evi var. Şöyle göstereyim. Burası bizim depomuz. Yukarıya bir yere sandık koymuştum. Aşağıdan hunilerle buradaki sandıklara bağlanıyor. Bana göre depo evden daha güzel oldu. Burada bakkal <laughs> var. Bu normalde bakkaldı. Biri bunu bakkala çevirmiş. Burada at var. Kimin atı hatırlamıyorum. Dünyadaki çoğu şey kimin hatırlamıyorum. Bunu ben yapmıştım ama. Kapısını bulursak gireriz içeriye. Kapısı yok mu? Ha, buradaymış. Kapının renk uyumunu sorgulamayın arkadaşlar. Şöyle içi boş. Burada yine kimin yaptığını hatırlamadığım bir yapı var. Biri camları kırmış. Tamamdır. Burayı dolaştık. Sonraki evlere bakalım. Burada çok uzun bir tarlamız var. Şöyle. En az bir yüz bloktan fazla gidiyordur bu.
Burada dev bir ev var. Kimin hatırlamıyorum yine. Şöyle. Bu arada bu dünya normalde survival dünyasıydı. Fakat ben göstermemiz daha kolay olsun diye game mode'a girdim. Tabii ki de bunu dünyanın kopyasında yaptım. Burada benim evim var. Burada atım var. Etrafında bir şey yokmuş. Şurayı arkası kötü gözükmesin diye yaptım. Yoksa açık kalıyordu. Şöyle. Bakın hatta şurası açık kalmış toprakta. Toprak duruyor yani. Böyle göstereyim. Bir de altı var. Fakat altını kullanmadım hiç. Şöyle. Neyse. Hemen sonraki dünyaya geçelim. Tamamdır. Üçüncü dünyamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dünyanın ismi Yapı. Şöyle. Mangrove'dan bir ev yapmıştım. Merdiveni yok. <laughs> Üst kata ışınlanarak çıkıyorsunuz. Şöyle üst katı da boş. Bahçesi böyle. Eve küçük şöyle kolon yerine çit destekleri yaptım. Normalde buralar boştu. Kapıyı kapatalım. Pencereler şöyle. Burada sahte bir nether ağacımız var. Nether taşı koydum daha gerçekçi dursun diye. Şunlar da köklerini koruma amaçlı koyuldu. Bahçesi boş, boş kalmış. Çatı kısmı şöyle göstereyim. Bence ev çok tatlı duruyor. Çok düz ve basit gibi gözükse de bence tatlı duruyor. Hatta şurayı şöyle düzeltelim hemen. Dünyada çok bir gösterilecek şey yoktu. Neyse hemen sonraki dünyamıza geçelim. Tamamdır. Son dünyamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dünya Marules dünyası. Bu arada hiçbir ismi sorgulamamanızı öneririm. <laughs> Çünkü arkasında bir hikaye yok hiçbirinin. Şöyle böyle ağaçlarımız var. Dev gibi bir skalk ağacı var. Bunu ben yapmadım bu arada. Bu ağaçlar zaten yeni geldi. Kendiliğinden direkt saplarıyla oluşabiliyor. Bunları biz yapmadık yani. Yani biz yetiştirdik ama bizim özel bir özenimiz yok şu skalk ağacındaki olduğu gibi.
Burada göstereceğim en önemli yer şu iki odalı, çok büyük olmamakla beraber ağaç evim. Ben yaptım burayı. İçi boş, sadece bu varmış. Telif yemeyelim <laughs> diye. Hakikaten ha, iyi ki durdu, yoksa telif yiyebilirdik. Minecraft müzikleri telifli mi onu da bilmiyorum. Şöyle. İçi boş, bu yüzden kötü gözükebilir. Fakat dışarıdan bence çok tatlı gözüküyor. Şöyle. Saç gibi durmuş bu yapraklar. İçi de böyle. Mangrove evinde yaptığım gibi pencereler tuzak kapılarıyla yapıldı. Sandıklar böyle, içleri boş. Aydınlatması güzel. Bu dünyaları isterseniz kendi dünyalarınızda da yapabilirsiniz. Dünyaları dedim <laughs> pardon. Bu yapıları. Şöyle normalde burada iki tane kolon yapmıştım fakat çok kötü duruyorlardı. Ben de ağ çektim buraya. Neyse. Daha fazla böyle değişik içeriğin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz ya da yorumları da yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada herkesin karneleri hayırlı uğurlu olsun.